Ata Haber Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maaşlara zam geliyor. Emekli ve çalışana büyük bir müjde geldi. Tarihi de belli oldu. Maaşlara iki bin beş yüz lira ile beş bin lira arasında değişen zam gelecek. Sağlık çalışanlarının maaşlarının ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi için süren çalışmalarda sona gelindi. Düzenlemenin on dört Mart Tıp Bayramı'na yetiştirilmesi planlanıyor. Düzenlemeden üniversite hastanelerinde çalışanlar da yararlanacak. Diş hekimleri de bu düzenleme kapsamında olacak. Ancak aile hekimleri bu düzenleme kapsamında yer almıyor. Bu gruptakilerin maaşlarının düzenlemesi kararname ile yapılacak. Yapılacak maaş düzenlemesi bu grupta çalışanlara farklı oranlarda uygulanacak. Sağlık çalışanlarına yapılacak maaş artışından göstergeler yükseldiği için emekli doktorlar da yararlanacak. Düzenlemeye göre kamuda çalışan sağlık çalışanlarına iki bin beş yüz lira ile beş bin lira arasında maaş artışı yapılacak. Yeni düzenlemeden ambulans şoförü, acil sağlık görevlileri, ebe ve hemşireler de faydalanacak. Pratisyen hekimlere iki bin beş yüz, uzman hekimlere beş bin T L ücret artışı sağlanacak. Diğer sağlık personeline yapılacak artış oranının aylık beş yüz altı yüz lira arasında olacağı belirtiliyor. Sağlık çalışanlarının maaşlarının ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi için süren çalışmalarda sona gelindi. Düzenlemenin on dört Mart Tıp Bayramı'na yetiştirilmesi planlanıyor. İlk çalışmada unutulan ambulans şoföründen hemşireye kadar tüm sağlık personeli son çalışmaya dahil edildi. Hürriyet'ten Nuray Babacan'ın haberine göre Aralık ayında özellikle pandemi döneminde çok yoğun çalışan doktorlar başta olmak üzere tüm sağlık çalışanlarının maaşlarının iyileştirilmesi için çalışma yapıldı. Görüşülen bir yasaya önergeyle monte edilmek istenen düzenlemenin çok sayıda sağlık çalışanını kapsam dışında tuttuğu, eğitim ve kıdeme göre kademelendirme yapılmadığı için haksızlıklara yol açacağı fark edildi. Düzenleme yasalaşmadan geri çekilerek yeniden çalışılmaya başlandı. Aradan geçen üç ay boyunca çalışmalar sürerken düzenlemenin gecikmesi sağlık çalışanları arasında huzursuzluk çıkardı. Sağlık, Maliye ve Çalışma Bakanlıklarının ortaklaşa yürüttüğü çalışmalardan sonra belli bir noktaya gelindi. Hazırlanan taslak metnin kısa sürede teklif olarak T B M M'ye gönderileceği, iyileştirme paketinin de on dört Mart Tıp Bayramı'nda duyurulacağı öğrenildi. Bu düzenlemeden üniversite hastanelerinde çalışanlar da yararlanacak. Diş hekimleri de bu düzenleme kapsamında olacak. Ancak aile hekimleri bu düzenleme kapsamında yer almayacak. Bu gruptakilerin maaşlarının düzenlemesi kararnameyle yapılacak. Yapılacak maaş düzenlemesi bu grupta çalışanlara farklı oranlarda uygulanacak. Sağlık çalışanlarına yapılacak maaş artışından göstergeler yükseldiği için emekli doktorlar da yararlanacak. Düzenlemeye göre kamuda çalışan sağlık çalışanlarına iki bin beş yüz lira ile beş bin lira arasında maaş artışı yapılacak. Yeni düzenlemeden ambulans şoförü, acil sağlık görevlileri, ebe ve hemşireler de yararlanacak. Pratisyen hekimlere iki bin beş yüz, uzman hekimlere beş bin T L ücret artışı sağlanacak. Diğer sağlık personeline yapılacak artış oranının aylık beş yüz altı yüz lira arasında olacağı belirtiliyor.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ndeki on dört Mart Tıp Bayramı töreninde meslektaşlarının bayramını kutlayarak özetle şunları söyledi. Bu mesleğin ve sağlık sisteminin salgının ağır döneminde ele alınması mümkün olmayan ve şimdi ise ele aldığımız sorunları var. Şiddet bunlardan biri. Değerli Adalet Bakanımız ve yüksek yargı mensuplarının katılımı ile bir sempozyum gerçekleştirdik. Orada hakkınızın ve hukukunuzun korunması konusunda ısrarlı kesin bir talebim oldu. Bilin ki adalet anlamında hükmün beyanı yaklaşıyor demektir. Meslek hayatımızı çok yakından ilgilendiren malpraktis davalarının suistimali de gündemdeydi. Hekimler de tıpkı hakimler gibi korunacak. Bunun bir devrim olduğunu söylüyorum. Hekimlerin ücretlerinin mesleklerine uygun ve adil olacağını, aranızda sorunu bugünkü gibi yaşayan kimse olmayacağını düşünüyorum dedi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.